Gökhan Beyefendi ile Dilek Hanımefendi'nin nikah merasimlerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Dilek Ergün.
Damat Bey, adınız soyadınız?
Gökhan Orhan.
Ben size hayatınızda sorulacak en güzel sorulardan birini soracağım Dilek Hanım. Hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle Gökhan Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Altında kalmadan hür iradenizle Dilek Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Silivri Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah bir yastıkta mesut etsin, bahtiyar etsin.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
İki cihan saadeti versin inşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, şimdi.